Deltarune yeni chapter'larda bizi neler bekliyor? Haziran'ın beşinde satışa çıkacak olan Deltarune ile ilgili fragman olsun, Toby Fox'un paylaşımları olsun, oldukça malzememiz var. Chapter üçün televizyon konseptli olacağını zaten biliyorduk. Fragmanda Chapter ikinin sonunda gözüken T V adamın yeni chapter'ın ana kötüsü olacağını bir kez daha doğrulamış olduk. İsmi hala bilinmiyor. İnsanlar Tena ya da Spamton'ın bahsettiği Mike ismini kullanıyorlar. Mike. Arkada Lightners Live yazan kısımda bir mini game var gibi gözüküyor. Ve Undertale Yellow'dakinin neredeyse tıpatıp aynısı olması bana aşırı komik geliyor. Trailer'da olmayan lyricsleri merak ediyorum ama. Nişan almalı kısmı da trailer'dan görmüştük zaten. Son olarak Chapter üç hakkında şöyle bir ekran görüntüsü var ama kesinliği meçhul. Ondan çok üstünde durmayacağım. Umarım Toriel Darkner formunu görürüz. Phantom açıldığında odadaydı. Olması lazım yani. Chapter dört çok garip olacak gibi duruyor. Fully entegre edilmiş. Bu çok önemliydi. Bu chapter öbür chapter'ların aksine Light World kayıt noktaları içerecek. Yani çok uzun bir sekans normal formumuzda oynanacak. Noelle ile Berdly'nin de sahneleri ve diyalogları olacağını biliyoruz. Yani merak uyandırıcı. Bu chapter'da Jackington adlı yılan çocuk hikayemizde büyük bir rol oynayacak. Ve tahminimce Noelle ve Berdly ikilisi gibi Jackington ile eşleştirilmiş Cat karakteri de hikayemizde olacaktır. İki karakter hakkında da tüm bilgim bu kadar. Bakalım neler göreceğiz. Susie ve Kris'in renk paletleriyle oynanmış bir kaçış sahnesi var gibi. Tüm ambiyans ben dahil birçok Deltarune fanına Chapter dördün kilisede geçeceği izlenimini veriyor. Doğruluğu meçhul kenarlıklarımız da bunu destekler nitelikte. Yoldaki Deltarune sembolleri dikkat çekici. Undertale'den bunun düşmüş meleği sembolize ettiğini biliyoruz. Ve kilisenin tepesindeki melek tasvirine dikkat alırsak bence sondaki animasyondaki melek benzeri yaratığın Chapter dördün ana kötüsü olduğunu varsaymak yanlış olmaz. Ya da Titanlarla ilgisi olabilir. Görünüşleri çok benzer sonuçta. Chapter beş ve öbür chapter'lar hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ama newsletter'lardan Berdly'nin Chapter dörtte bizi bir festival davet ediyor oluşu ve Toby'nin Chapter beşten bahsederken kullandığı balon görseli Chapter beşte geçecek olan bir festivalin habercisi olabilir. Ve bu kadar dostlar. Deltarune gerçekten de yarın. Harbiden.